Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A yüz bir on dokuz Aralık iki bin yirmi dört kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, tamamı gerçek resmi katalogdan ürünlerde ilk sırada Paşabahçe Aurora çay seti var. on iki parça altı kişilik iki yüz yetmiş dokuz lira. Yine Paşabahçe'den ayaklı servis tabağı da olacak otuz iki santim çapında iki yüz kırk dokuz lira. Nehir'den döküm gözleme tavası geliyor. Ahşap saplı ürün otuz altı santim çapında dört yüz yetmiş dokuz lira. Has Cevher'den de tava sahan seti var. Tava yirmi altı, sahan yirmi santim. Toplam fiyat beş yüz lira. Paşabahçe Elsiya çay bardak olacak. Altılı olarak satılacak iki yüz on dokuz lira. Paşabahçe Allegra serisinden de su bardak var. Üçlü fiyat yüz dokuz lira. Aynalı üç çekmeceli ya da dört çekmeceli takı organizer çeşitleri, görseldeki seçenekler dört yüz lira. B M Wood'dan çok amaçlı ahşap raf olacak üç katlı ürün yüz doksan dokuz lira. Yine Paşabahçe'den iki katlı cam sunumluk var yüz yetmiş dokuz lira. Paşabahçe borcam çeyiz seti beş parça, fiyatı da dört yüz kırk dokuz lira. Luminarc'tan tek fiyat tabak ve kase çeşitleri gelecek. Siyah beyaz renk seçenekleri var. Ne alırsan elli dokuz lira. Yedili saklama kabı seti var. Kapakları renkli ürün yüz on dokuz lira. Seyahat takı kutusu da geliyor. Aynalı farklı renk seçenekleri de var. seksen dokuz lira. Emaye fırın tepsisi çeşitleri, kare ya da yuvarlak seçenekler yüz altmış dokuz lira. Revolt'tan yüz yirmi beş C C benzinli motosiklet olacak altmış bir bin dokuz yüz doksan lira, yedi bin beş yüz lira A yüz bir hediye çeki var. Apek'ten de kırk dokuz C C benzinli mopedler olacak, beş bin liralık hediye çeki var, fiyatı otuz altı bin dokuz yüz doksan lira. Kadınlar için yılbaşı temalı terlik çeşitleri, peluş ürünler yüz dokuz lira. Erkeklere de içi tüylü terlik çeşitleri gelecek doksan dokuz lira. Lav'dan espresso fincanı on dokuz lira. Kulplu cam bardak çeşitleri var, marka belirtilmemiş on dokuz lira. Kiwi'den halı yıkama makinesi iki yıl garantili, görseldeki model gelecek beş bin lira. Arzum Pakko el blender seti var, görseldeki tam set bin altı yüz lira. Rakle'den farklı renk ve modellerde dekorlu kokulu mum çeşitleri altmış dokuz lira. Rakle'den desenli cam kupa çeşitleri olacak, yılbaşı temalı desenler, fiyatları kırk dokuz lira. Kiwi'den de Türk kahvesi makinesi var. Çelik cezveli ürün sekiz yüz lira.
Sinbo'dan katı meyve sıkacı iki yıl garantili görseldeki model gelecek bin iki yüz lira. Desenli termos çeşitleri var, yine yılbaşı temalı ürünler dört yüz on mililitre kapasiteli seksen beş lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında sadece gerçek gününde gelecek resmi katalogları yayınlıyorum sizler için. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı, destek olmayı lütfen unutmayın. Bambu sunum tabağı çeşitleri olacak. Geyik, yılbaşı ağacı, yaprak desenli seçenekler yüz on dokuz lira. Kiwi'den elektrikli ısıtıcı fan var. Devrilme emniyetli ürün iki yıl garantili dört yüz yetmiş dokuz lira. Erkekler için deri cüzdan çeşitleri de geliyor iki yüz yetmiş dokuz lira. Erkeklere uzun kollu pijama takımı olacak small'dan X large bedene kadar üç yüz kırk dokuz lira. Penti'den kadınlar için elli denye pantolon çorabı var kırk beş lira. Plastik elbise askısı farklı renk seçenekleriyle altılı fiyat yirmi dokuz lira. Tüy toplama rulosu da gelecek altmış yaprak ürün yirmi beş lira. Canlı çiçek salon süs bitkileri var. Katalogdaki görseli koydum direkt, altlarında isimleri yazıyor ama okunmuyordu arkadaşlar. Bu çiçekler gelecek, ne alırsan elli lira. P P valiz çeşitleri var. Kabin boylar beş yüz doksan dokuz, orta boylar altı yüz doksan dokuz. Büyük boy valizlerse yedi yüz doksan dokuz lira. Ve P P makyaj çantası da olacak. Farklı renk seçenekleri var. iki yüz yetmiş dokuz lira. Öğrenme kulesi var bebekler için seksen beş santime kırk santim. Ücretsiz teslimatla geliyor arkadaşlar. dokuz yüz doksan dokuz lira. Sinbo'dan buharlı kırışık giderici olacak altı yüz kırk dokuz lira. Pierre Cardin'den de ikisi bir arada saç maşası ve düzleştirici altı yüz doksan dokuz lira. Regal'den toz torbasız elektrikli süpürge gelecek ürünler arasında iki bin beş yüz lira. Fonksiyonel bebek beşiği de ücretsiz kargo teslimatlı ürünler arasında Ofis Bazar markasından geliyor iki bin lira. Ve yine ücretsiz teslimatlı ürünlerde smart bebek yatağı var altı yüz doksan dokuz lira. Kadın ve erkekler için sweatshirt çeşitleri seçenekler dört yüz otuz dokuz lira. Termal kilotlu çorap çeşitleri iki yüz kırk dokuz lira. Penti'den kadınlar için elli denye külotlu çorap var seksen dokuz lira. Kadınlara pijama altı çeşitleri olacak iki yüz on dokuz lira. Toparlayıcı sütyen çeşitleri de geliyor yüz otuz dokuz lira. Farklı renk ve desenlerde pamuklu T V battaniyesi yüz seksen dokuz lira. Penye kurulama bezi olacak, üçlü olarak satılacak karışık renkli paketler otuz beş lira. Kırlent kılıfı çeşitleri var elli dokuz lira.
Erkekler için de deri kemer çeşitleri gelecek yüz altmış dokuz lira. Mipo M elli dokuz cep telefonu görseldeki model altı bin yedi yüz doksan dokuz lira. Yine Pierre Cardin'den Ioniq saç kurutma makinesi yedi yüz doksan dokuz lira. Philips'ten altmış beş inç dört K Ultra H D Smart L E D T V'ler yirmi dokuz bin lira. High Level'dan da kırk inç Full H D Smart T V'ler gelecek yedi bin lira. Vortex V üç Gaming masaüstü bilgisayar var. Kasa içerisinde donanımı var on yedi bin lira. Apex V beş Gaming masaüstü bilgisayarlar olacak yirmi yedi bin lira. yirmi üç nokta sekiz inç gaming monitörler geliyor iki bin yedi yüz lira. otuz dört inç gaming monitörler var on bin lira. Ve yirmi yedi inç gaming monitör üç bin sekiz yüz lira. Kiwi'den ultrasonik aroma difüzörü iki yüz doksan dokuz lira. Dantelli slipler olacak, ikili olarak satılacak otuz dokuz lira. Segden on kilogram çamaşır makineleri on iki bin lira. Segden No Frost buzdolabı da var, dört yüz iki litre kapasiteli on altı bin lira. Segden mekanik silindirik termosifon var altmış beş litrelik, fiyatı da beş bin üç yüz lira. Yine Segden dokuz kilogram kurutma makinesi de on dokuz Aralık'ta A yüz bir'de on üç bin lira. L E D ampul çeşitleri gelecek otuz dokuz lira. Orbus neon şerit L E D var yüz kırk dokuz lira. Erkeklere jakarlı yün çorap çeşitleri otuz beş lira. Metropol kutu oyunu, emlak ticareti oyunu yüz yetmiş dokuz lira. Yasak kelimeler kutu oyunu var yüz kırk dokuz lira. Kızma Birader tombala ve fır döndüden oluşan kutu oyunu yılbaşı seti var. Üçü bir arada ürün seksen beş lira. Uno Express'te geliyor seksen beş lira. Polly Pocket ve arkadaşları bebek çeşitleri adet fiyatı yüz yirmi beş lira. İkili kaya davul set var iki yüz doksan dokuz lira. Oyuncak hamur kesme makine seti de var. Görseldeki ürün yüz otuz dokuz lira. Hot Wheels beşli araba seti çeşitleri farklı modellerde, renklerde üç yüz yirmi dokuz lira. A yüz bir on dokuz Aralık iki bin yirmi dört kataloğu bu şekilde yayınlandı. Ben de sizlerle paylaştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.